Merhaba arkadaşlar, Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün harika bir börek yapacağım. Sarıyer böreği. Malzemelerimiz: baklavalık yufka, iç harcı, yarım kilo kıyma, 3 tane soğan ince ince doğradım, kavurdum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı da tuz ilave ettim iç harcımıza. Sosu için 2 kaşık tereyağı erittim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da süt, 1 tane de yumurtamız var. Yine 1 çay kaşığı kadar da sosa da tuz ilave ediyorum. İyice karıştırdım malzemeleri. Bir tane yufkayı serdim. Şimdi bir tane daha alıyorum. Sosumdan her yerine süreceğim. Kalan sostan da böreklerimizin üzerine süreceğim. Bir tane daha. Tekrar sosluyorum. Yufkalar kurumasın diye temiz bir bezle üzerine kapatıyorum. İç harcımızdan uzun yerine kıyma koyuyorum. Birazını da peynirli yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekil katlayıp tepsimize dizeceğim. Hepsini bu şekil hazırlayacağım. Tekrar bir tane yufka aldım. İkincisine sos süreceğim. Her tarafına gelecek şekilde sosu sürüyorum. İsterseniz sodalı da sosa soda da koyabilirsiniz. Ben koymak istemedim. Tereyağı yeterince çıtırlığını veriyor zaten. Tekrar üçüncü katına serdim. Harika bir börek oluyor. Dondurucuya da koyabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman çıkartıp hemen pişirebiliriz. Hepsini bu şekil. Peynirli yapacaksak maydanoz, peynir yeterli oluyor.
Böyle de yapabiliriz. Uzun da koyabiliriz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Sostan üzerlerine sürdüm. Şimdi önceden ısıtılmış fırında alt üst kızarana kadar pişireceğim. Kalan yufkalarımı da peynirli yapacağım. Arkadaşlar, böreğim harika oldu. Şimdi servis hazırlayacağım. Böreğim çıtır çıtır oldu. Harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.